Benim ayım var. Adım ayım. Baba.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım ayım.
Oo.
Kaç yaşındasın?
Anne.
Aren Dumanlı.
Düdüt. Düdüt.
Ahmet.
İdi budur.
Oo, sen abi olmuşsun, büyümüşsün. Öyle mi? Ya.
Bastım.
Okula gidiyor musun?
Bastım.
Bastın. Okula gidiyor musun? Gitmiyorsun. Ne zaman gideceksin? Büyüyünce, değil mi?
Buldum.
Büyüdün mü? Çok mu büyüksün sen? Vay, süpersin. Şimdi bak bu kameradan bizi abiler, ablalar, teyzeler, amcalar ve senin gibi arkadaşlar izleyecek bizi. Onlara bir şey söylemek ister misin?
Ee,
Merhaba, benim adım Zamzam. Bu Aren Bey'in annesiyim. Mikrofon babanızda. Tut Aren mikrofonu.
Ben de Çağlar. Bu yakışıklının babasıyım.
Aren. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu bizim ilk videomuz. İlk tanıtım videosu çekmek istedik sizinle beraber. Kanalımızın adı Aren ve Annesi. Oğlumla ikimiz videolar çekiyoruz. Instagram'da da sürekli videolar çekip paylaşıyoruz. Arkadan da sesi geliyor. Ee, bu kanalı neden açtık?
Dede amu amu.
Ondan bahsedelim biraz. Aa hamur mu getirdim? Bravo.
Gel benim kucağıma.
Hadi gel bakalım.
Gel buraya gel ortamıza gel.
Ben bunu
Ben bunu oynayayım. Baban hangi renk?
Baba ben de bunu.
Babana da bunu verelim.
Yemle.
O zaman sana bunu verelim. Aa senin iki tane oldu.
Hadi gel otur.
Ee, Aren'le beraber çok güzel videolar çekiyoruz. Bunları sadece Instagram değil YouTube'da da paylaşıp e, sizlere göstermek istedik. Biz Şırnak'ta yaşıyoruz. E, eşimin mesleğinden dolayı.
Evet dedi siz.
Şırnak'ta çok bir aktivitemiz yok.
Aslen nereliyiz onu da söyle.
Aslen Çorumluyum.
Yanlış cevap. Aslen Sivaslıyız.
Oo, Sivas.
Yani Yiğido.
Sivas değil canım. Neydi?
Sivas.
Ha, Sivas. <laughs> Ee, buraya Çorum'dan geldik.
Ama da ben de
Ee, iki buçuk yıldır Şırnak'ta yaşıyoruz. Çok bir aktivitemiz yok. O yüzden e, Aren'le beraber zaman geçiriyoruz.
Şafak 5 ay.
Evet, beş ay sonra buradan taşınıyoruz. Değil mi Aren'cim? Buradan gidiyoruz. Aren okula başlayacak beş ay sonra. Çok heyecanlı değil mi anneciğim?
Ama yemin
Evet. Burada aslında kreş var ama biz e, Aren'in yaşı küçük olduğu için çok gönderme tercihinde bulunmadık.
Mavi, yeşil, mavi, mavi yeşil.
E, sende mavi var, bende yeşili ve sarı var.
Bende de var mı?
Evet.
Ne dedi?
E, Aren şu an tam iki buçuk yaşında. İki buçuk yaşını geçti.
Ben de bana var.
Kaç oluyor? Kaç aylık oluyor?
32 aylık.
30, oo, bayağı büyümüşsün Aren.
Ama da ben istiyor.
Şey 32 haftalık evet. Aman aylık.
Aylık.
Ben Ne mi dedi? Ben biliyordum.
Haftalık yaptım. 32 aylık.
Ee, YouTube kanalımızda neler olacak bundan bahsedelim size biraz isterseniz. Yani bizi takip etmek isteyen, daha doğrusu abone olmak isteyen insanlar neler görmek isteyecekler. Ondan bahsedelim. Bir de neler görecekler. Evimizin vlogunu çekebiliriz. Çünkü Şırnak'a gelip de e, çok ev sıkıntısı yaşayanlar var. Hani nasıl evimiz? Mesela buraya gelecek olanlar insanlar için biraz ne derler ona?
Hı, bilgilendim.
Ön bilgilendirme gibi bir şey olabilir. Ee, Şırnak'ta neler yapıyoruz, nerelere gidiyoruz? Çünkü bize çok Instagram'dan mesajlar geliyor. İşte burası neresi? Ee, ya da nerelere gidebiliriz, neler yapabiliriz, nasıl zaman geçiriyorsunuz?
Hı? Anne bu ne?
Alayım anneciğim.
Böyle böyle.
Gibi e, çok sorular geliyor bize. Hem bunları görmüş olursunuz diye düşündük.
Aa, benim ama yemiyordu.
Sonra oyunlar çok güzel arenli oyunlar oynuyoruz biz aslında. Ee, aktiviteler yapıyoruz. Evde çok güzel zaman geçiriyoruz. Eşim biraz bizi deli buluyor bu konuda ama yapacak bir şey yok. Çocuk annesi olunca böyle oluyor.
Bayağı.
Ee, onları çekeriz. Günlük vloglar çekeriz. Neler yapıyoruz, neler yiyoruz. Mesela eşim spora başladı. Çok zor bir süreç bizim için. Neler yiyor? Onlar hakkında bilgiler veririz. Ee, başka neler yapabiliriz? Mesela biz e, şehir dışına çok çıkıyoruz. Mardin, e, Batman. Mesela Nisan gibi e, bir doğu turu düşünüyoruz.
Dı dı dı.
Onların vloglarını çekebiliriz.
Dı dı dı.
Bunları izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen.
Dı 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 dı.
Eşimle nasıl tanıştım? Biraz bundan bahsetmek istiyoruz size. Biz eşimle e, Çorum'da tanıştık. Bizim hikayemizin başlangıcı aslında Çorum. Aren de Çorum'da doğdu zaten. Ee, bir arkadaş aracılığıyla tanıştık. Biz ikimizin de ortak bir arkadaşı vardı. Eşim Çorum'da e, görev alıyordu. Ben de o zamanlar üniversite öğrencisiydim. Tanıştık. Son sınıf öğrencisiydim. Tanıştık. Ee, konuştuk, görüştük ama önce arkadaşça yaklaştık.
Bu.
Arkadaşça yaklaştım.
Arkadaşça. Arkadaşça yaklaştım. Kendisi hem benden yaşça büyüktü. Hem ben üniversite okuyordum, o çalışıyordu ve evlenmeyi çok istiyordu.
Ama be diye.
Ben yani üniversite okuyorsun, evlilik ne falan diyordum böyle.
Sonuç.
Sonuç gördüğünüz gibi iki buçuk yaşında bir evladımız var. Yani böyle oldu. Ee, sonra evlenmek istemedim falan. Sonra benim üniversite bitti.
Bir tane yok.
Çağlar çok istekliydi böyle. Sürekli işte görüşmek istedi, buluşmak istedi. Çorum'dan Ankara'ya geldi.
Baba baba.
Her hafta sonu.
Baba.
Efendim başka?
Baba yok. Onun bunun
Ne nerede? Bunun kapağı burada anneciğim.
Burada o.
da.
Yani sürekli gelmeler gitmeler oldu böyle. Ee, sonra en sonunda ben de hani bir şans vereyim dedim.
Ama ya onun içine.
Şans verdim.
Hayatında hiç böyle değer görmemişti o yüzden.
<laughs> Benim de başına.
Yalansa yalandı.
Benim de başına niye değer görmeyeyim? Ben değersiz bir insan mıyım?
Bu kadarım dedim.
Oğlum, görmüşümdür belki de.
Bak bu kadar.
Nereden biliyorsun?
Ayşe. Benim adım Mayın.
Ee, çok komik bir hikayemiz var aslında bizim tanışma aşamasında.
Ben
Ee, benim Samsun'da bir doktorum vardı. Ben ona ee,
Ne doktoruydu hayatım?
burun doktoru.
On amıyım.
Ya. Ne bu kadar komik acaba? Ee, benim
Kulak burun boğazcı.
Bade bade.
Mahmut emmi.
evet Mahmut emicemiz var bizim.
Mahmut emmi sana selamlar.
Mahmut emice sağ olsun. Ee,
Bade bade bade.
senin adın Eren mi?
Bozuk plak gibi.
Amı
Düzgün söyle.
oynuyorum.
Hamur mu oynuyorsun? Ee, Çağlar da sağ olsun ben seni götürürüm Samsun'a dedi. Beraber Samsun'a gittik ama arkadaşız o aralar.
Öncesinde Amasya'yı niye anlatmıyorsun?
Amasya'ya girmeyelim. Ben şu an komik olanı anlatmak istiyorum.
Ha.
Onları sonraki zamanlarda anlatırız. Ee, sonra neyse biz Samsun'a gittik.
Ayşe.
Ben Samsun'a ilk defa gidiyorum. Hiç bilmiyorum Samsun hakkında bilgi.
Ben ne diyorum?
Çağlar ben gittim biliyorum falan dedi böyle.
Ben ne diyorum?
Ben seni götürürüm.
Ben de diyorum.
Neyse gittik.
Evet sen de gittin.
Evet anneciğim seni de götürdük biz. Evet sen de vardın.
Sen de gittin Samsun'a.
Ee, sen her zaman vardın bizim hayatımızda. Ondan
Yok adam. Ben maymış yatmış.
ya.
Hı hı.
Hmm, tamam. Neyse biz çıktık işte.
Bir şey de diyor.
Doktora gittim, muayeneme oldum. Çıktım, geziyoruz falan böyle. İşte yedik, içtik.
Ben de istedim.
O arada sağ olsun bir kuzeniyle tanıştırdı.
Bana böyle dedi.
Kuzeninin evine götürdü beni.
Doğru istedi.
Arzu abla selamlar.
Ben de dedi.
Abone olmayı unutma. <laughs> Neyse.
İlk tanıyan, Zemzem'i ilk tanıyan Arzu ablamdı.
Ee, evet.
Büyük teyzemin kızı.
Akrabalar arasında ilk tanıyan beni oydu. Neyse biz Samsun'dan çıktık akşam oldu. Dönüyoruz. Çok güzel vakit geçirdik bu arada Samsun'da. Samsun çok güzelmiş. Ben çok beğendim Samsun'u. Senin adın Eren.
Ben ama yani.
Hamur oynuyorsun sen.
A.
Evet ama sadece bunu söylemeyecektik. Eren'cim güzel güzel sohbet edecektik ablalarla, teyzelerle.
Normalde konuşacaksın.
Açıyor.
Ee, arabayla gidiyoruz. Çok uzun bir hikaye oldu. Niye böyle anlatıldı bilmiyorum ama şu an çok kısa aslında. Arabada giderken Çağlar bana bir anda duygularını anlatmaya başladı. İşte şöyle böyle anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor böyle. Ee, en son dayanamadım dedim ki ben dedim evlilik düşünmüyorum dedim ve şöyle bir hareket yaptım. Ben dedim şu an senin elini tuttuğumda sen heyecanlanıyor musun dedim. Evet dedi ve heyecanlandı. Eli ayağı titredi öyle. Ee, ben de dedim ki ben dedim şu an senden etkilenmiyorum. Elini tutuyorum ama şu an benim için bir boş dedim. Dedim mi? Dedim.
Son hikayenin sonunda.
Sonra arkadaş o kadar e, cesaretli ve özgüvenli ki aynen şöyle yaptı. Arabanın e, konsoluna şöyle bir o aralar toz içinde arabanın böyle.
Konsol.
Konsoluna şöyle bir yazı yazdı kendisi. Buraya da yazıyorum. Ben seninle evleneceğim dedi. Ve ben de ona karşılık olarak tabii ki de e, hemen karşılık verdim. Yazdım ben de. Ben de buraya yazıyorum dedim. Ben seninle evlenmem. Aynen böyle büyük konuştum. Çok büyük konuştum. Sakın ha sakın genç kızlar büyük konuşmayın. İşte biz bu sayede eee, konuştuk. Aslında bizim anlatabildiğimiz çok komik bir şey. Çünkü Çağlar'ın gerçekten ne kadar istediğini gösterdi. Sonra nasıl olduysa işte zamanla birbirimize onun aşkı daha da katlandı arttı. Benim ona aşkım başladı. Ve bu şekilde evlendik. Ee, bizim iki tane düğünümüz oldu. Hem Ankara'da hem Sivas'ta düğünümüz oldu. Çok güzel ikisi de oldu. Yani 40 gece 40 düğün gibi bir düğün oldu. Bitmek bilmedi artık.
40 gece 40 gündüz.
Öyle miydi? <laughs> Baştan başlayayım
Eşimde biraz Kandıralı Ferdi huyu var mesela şarkıları asla doğru söyleyemez. Sözlerini karıştırır.
Evet böyle bir huyum var. Çünkü şarkı sözlerini ezberleyemiyorum. Aslında ezberim çok kuvvetli ama sevmiyorum onların söylediği tarzı. Kendimce değiştirmek istiyorum ve değiştiriyorum. Çok da güzel oluyorlar.
Bu da bu da Ankaralı Zemzem.
Tavsiye ederim.
Ankaralı Ferdi değil de.
Neyse işte. Ferdi beni bul.
Hayrettin bizi bul. Ne Ferdi'si?
Yok oraya çıkamam. Ee, böyle yani şu anlık anlatacaklarımız bu kadar. Bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. İlk videomuzu bir kendimize tanıtalım. Ne yapıyoruz? Nelerle uğraşıyoruz? Nerede yaşıyoruz? Bunlar hakkında bilgi vermek istedik size. Bundan sonraki videolarımızda yine isterseniz böyle e, özel hayatımızdan güzel komik anılarımız var. Çok video çekme taraftarı olmuyor bazen. O yüzden biz genelde bu YouTube'da Aren'le ikimizi daha çok görebilirsiniz. E, short videolarımız var. <laughs> Short videolarımızı da ara ara Aren'in e, günlük hayat içerisindeki yaptığımız videoları atmak istiyorum. Bu kadar. Yani aslında YouTube hakkında hiçbir bilgim yok. 2-3 gündür inceliyorum, araştırıyorum. Nasıl videolar çekebiliriz, neler yapabiliriz. Bizi bilgilendirmek isterseniz kapımız her zaman açık. Yeni bilgiler öğrenmeye de her zaman açığız. Mesela edit yapma hakkında hiçbir fikrim yok. Instagram'da yaptığım gibi yapmaya çalışacağım. Yani bunun hakkında araştırmalar yapabiliriz. Eşim bana bir tripod alabilir mesela. Tripodumuz yok. Mesela bir mikrofonumuz yok. Neden mikrofonumuz yok?
Kestik.
Hadi gel Eren. Videoyu kapatacağız. Yanıma gel. Bitiyor video.
Gel. ka- kapanış yapacağız. Gel. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın diyeceğiz. Gel. Oraya dokunmadan yanımıza bir gel.
Dokunma oraya gel. Koş arkadaşlar. Merhaba.
Arkadaş.
Biz tekrardan geldik. Bu arkadaşın adı Aren'miş biliyor musunuz siz? Aa, öğrendiniz mi? Ya saçımı da yeni kestirdik. Evet arkadaşlar bizim durumumuz şu anlık bu şekilde. Ee, Yani kapatmak istiyoruz. <laughs> Kapatalım. Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Eren sen de diyecek misin?
Hadi söyle oğlum. Abone olun de.
Abone ol.
Bağırarak söyle. Abone ol de. Kameraya doğru git.
Sağda solda bir yerde abone ol tuşu var.
Hadi abone ol de.
Abone ol tuşuna basıyoruz. Eren sizleri seviyoruz demedik.
Kameraya doğru.
Gel. Bir, iki, üç. Sizleri kocaman öpüyoruz. Mua! Ve sizlere el sallıyoruz.
Abone ol de.
Kendinize kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Koş kapat o zaman. Koş.
Diyorum.
Kapat.
Ne ya?
Kapat.
Ne diyor bu?
Neden kapatılmıyor mu? Sen biliyorsun nereden kapatıldığını.
Şuradan kapatıyor. Şuradan şuradan. Şuradan. Şuraya bas.